Arkadaşlar şimdi ben şimdi arkadaşlar bunu telisinden geçirdim arkadaşlar. Şimdi buradan da tabağını buradan soktum arkadaşlar peçeteyle beraber. Gördüğüm gibi peçete var. Şimdi arkadaşlar içine eşyalarını yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce tünekliğini yerleştirelim. Arkadaşlar pardon, ilk önce taşlarını yani arkadaşlar ilk önce şunu kaldıracağız arkadaşlar. Bunu altına koyacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle arkadaşlar hemen çıkır kuşçuk. Allah. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hop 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 hop. Hoppa. Şunu arkadaşlar bir yerden bir şey geçirmemiz lazım. Burada bir yerde bir şey olması lazım. Burada bir yerde arkadaşlar bir şey olmuş. Şimdi arkadaşlar bence böyle koyalım yani kaçmaz. Böyle yeter şimdi arkadaşlar. Şimdi tüneklerini yerleştireceğiz arkadaşlar içine. İçine kuşçuğumuzu şöyle çevirelim. Siz arkadaşlar kameradan görün. Şöyle içini kapağını açacağız arkadaşlar. Tüneklerini yerleştirelim şöyle. İlk önce aşağı hangisini yerleştirelim. Tabii sığmıyor şöyle. He tamam. Oldu. İlk önce arkadaşlar aşağıdakini yerleştirelim şöyle. Yok. Şöyle arkadaşlar tam hizada şöyle şöyle yapsak. Şöyle tam arkadaşlar şöyle yapmam lazım. Da biraz zor olacak. Şöyle denk getirirsem. Yok o. Yok arkadaşlar bu böyle olmayacak. Altını şöyle geçirmem lazım. Arkadaşlar bu biraz bizim için zor olacak. Tamam arkadaşlar böyle iyi bir çok az ama ki şöyle. Şimdi böyle daha iyi oldu. Tamam arkadaşlar şu bütüne taktık gördüğünüz gibi yamuldu mu? Bir kontrol edeceğim arkadaşlar.